otuzuncu Şeyh Şaban-ı Veli ve Kastamonu Evliyalarını Anma Haftası programına, programının açıklanmasına veyahut da üç günlük icraatın anlatılması için teşriflerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Şeyh Şaban-ı Veli ve Kastamonu Evliyaları Anma Haftası programı inşallah dokuz, on, on bir Mayıs tarihlerinde üç gün itibariyle icra edilecektir. Bu Şeyh Şaban-ı Veli ve Kastamonu Evliyalarını Anma Haftası Cuma günü namazdan bir saat kadar önce aşağıdaki şelaleden başlamak suretiyle orada bir heyetin öyle gelmesiyle hücre davet yürüyüşüyle Mertek takımının eşliğinde külliyeye kadar yürüyeceğiz inşallah. Külliyede efendim cuma namazı müteakiben Kur'an-ı Kerim tilaveti, protokol konuşmaları, ondan sonra dua, ikram ve Bayraklı Konak'ta efendim hat sergisi açılışı var. Onu yapacağız. Ondan sonra Cuma günkü program böylece bitecek. Cumartesi güne gelince saat dokuzda Cumhuriyet Meydanı'ndan Han önüne, Han önündeki programdan, özel programdan sonra Taşköprü'ye hareket, ondan sonra Abdal Hasan'a hareket, Kastamonu'ya dönüş. Şimdi Kastamonu'ya döndükten sonra o akşam Kur'an Gecesi diye bir gece tertiplendi. İstanbul Çamlıca Camisi imamı ve müezzini, Ayasofya Camii yine müezzini, onlar Kur'an-ı Kerim tilavet edecekler. Ayrıca yine medyada biraz da ismi duyulan Serdar Tuncer hocamız da ondan sonra o bir konferans verecek. Konferanstan sonra da cumartesi günkü program böylece tamamlanacak. Pazar günü Gazipaşa Okulu'nun önünden dokuzda Haracoğlu Türbesi'ne hareket edilecek. Orada özel programdan sonra Şeyhköy'ü Adil Bey Türbesi, en son öğlen namazına mütakip biraz önce işte vaaz ve oradan mevlid okumak suretiyle orada dört bin kişilik bir ikram olacak. Böylece üç günlük programımız tamamlanacaktır.
Yapacağım açıklamalar mütevelli olduğumdan dolayı, o hakkın efendim bize verdiği yetkiden dolayı. Değerli dostlar, kurucu olmak, bir çocuğun babası nasıl çocukla ilgili başına bir şey geldiğinde veya herhangi bir hadise geldiğinde üzülürse efendim ve ona yardımcı olmaya çalışırsa, biz de mütevelli olarak şu anda açıklamaları o noktadan yapacağım. Dostlar, Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli Kültür Vakfı bin dokuz yüz elli dört yılında dernek olarak kurulmuş ve bin dokuz yüz doksan altı yılında vakfa çevrilmiş. Yani o dernekteki tüm üyeler efendim vakfın bünyesine almış ve o günden iki bin yirmi beş yılına kadar hizmetini sürdürüyor. Değerli dostlar, vakfımızın kuruluşunda iki temel amaç vardır. Birincisi, Hazreti Pir Külliyesi içerisindeki olan fiziki eksiklikleri, efendim yani tamirat, tadilat ve benzeri Bürokrasiye bırakmadan en hızlı bir şekilde yerine getirerek hizmetin devamı. Bir ikincisi ve en temel çalışmamız özelde Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin fikirlerini ama genelde İslam düşünce yapısını özellikle bütün halkımıza, özellikle gençlerimize aktarabilmek. Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli Kültür Vakfı'nın temel amacı bu. Değerli dostlar, bu konuyla ilgili olarak istenirse internetten web sitesi H Z Pir Kültür Vakfı nokta org, oradan yapılan faaliyetlerle ilgili çok geniş manada bilgiler alınabilir. Dostlar, bu amaçlar yapılırken temel oturduğumuz nokta gönüllülük esası. Bunun özellikle altını çizmekte yarar görüyorum. Şu anda yönetim, geçmiş yönetimler ve bundan sonra şu andaki birlikte olduğumuz arkadaşlar ki sayısı efendim yüzlerle ifade edilen insanların en temel özelliği gönüllülük. Yani buraya bir şey vermek. Sağ olun, sizler de zaten bu gayeyle buraya geldiniz. Vakfımızda ücretli çalışan, yani bu sistemin içerisinde ücretli olan iki insan var. Onun ötesinde herkes gönüllü çalışmasını sürdürüyor. En başta bir örnek vermek gerekirse kimisi maddi veriyor, kimisi manevi, kimisi zamanını veriyor. Sayın Başkan bu vakfa karşıdaki bir arsanın alımıyla ilgili Kastamonu'daki bulunan tek dairesini bağışladı. Bakınız. Bu çok önemli çünkü birazdan yapacağım açıklamalara mesnet teşkil ediyor. Diğer arkadaşımız ve onlarca arkadaşımız bir kuruş ücret almadan vakfın tüm hukuki işlerini takip ediyor. Değerdir. Bugün şu anda geçtiğimiz günlerde Ankara'ya gitmiştik. Davetiye dağıtmak için büyüklerimize yetiştiremedik. O günün şartlarında gece saat birde döndük. Bugün bir arkadaşımız şu anda kendi arabasıyla ve ücretini de yakıtını da kendi cebinden vererek o eksikliği tamamlamak için Ankara'da. Şimdi tablomuzdaki temel espri bu. Buradaki vakfımızın yapmaya çalıştığı nokta türbedarlık. Ben altını özellikle çiziyorum. Gerek ben ve gerekse arkadaşlarım, şu andaki efendim görevde bulunan arkadaşlarımız, geçmişte görevde bulunan arkadaşlarımız, herkes bir türbedar pozisyondaydı. Yani nedir? Kim olursa olsun, ister bayan, ister erkek, ister genç, ister yaşlı, bu türbeyi hedef olarak alan herkese hizmet etmek, o türbedeki yatan Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin hatırı için, onun büyüklüğü için efendim onun hizmetinde bulunmak. Dostlar, vakfı genel manada bu şekilde değerlendirdikten sonra gelen herkesin başımızın üzerinde yeri var diyoruz. Bir daha söylüyorum, boyu ne olursa olsun, cinsiyeti ne olursa olsun, zengin, fakir, görüşü, fikri hiç önem arz etmez. Biz ona hizmet etmek durumundayız. Ha bu ara kesitte özellikle Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerine biraz daha yakın olan, onun yolunu takip etme çabası içerisinde olan insanlar da var. Biz onlara Halveti Şabani diye tanımlıyoruz. Bugün iki bin yirmi beş yılında yaklaşık yüz elli bin civarında buraya münhasır olarak efendim bağlı olan insanlar var. Halveti Şabani yoluna gönül verenleri tanımlarken Bereketzade diye bir grubumuz vardı. Kasım Baba vardı. Allah rahmet eylesin. Efendim onun başında. Habibler diye bir grup vardı İstanbul'da. Abdülkadir Efendi, o da rahmetli oldu. E, Kütahya grubu vardı. Mehmet Dumlu Hoca Efendi.
Şimdi bunların vefatından sonraki süreçte o gruplarda birçok baş çıktı. Şu anda Bereketzade grubu üçe dörde ayrıldı. Kütahya grubu ikiye üçe ayrıldı vesaire vesaire. Ha şimdi biz her gelene aynı saygıyı, aynı yaklaşımı gösterdik. Sıradan bir insana neyi gösteriyorsak onlara da aynı şeyi gösterdik. Dostlar bu ara kesitte gruplardan bir tanesi bir adım öne çıkabilmek adına kendisini müritleri nezdinde daha afaki gösterebilmek için bir çeşit çabalamaların içerisine girdi. Bizde de herkese mesafe aynıdır. Her gelenin başımızın üzerinde yeri var. Fakat bizden gereken desteği bulamayınca cami çerçevesinde, cami çevresinde, cami içerisinde bir kısım insanları maddi noktadan kendisine doğru çekme çabasında oldu. Ha şimdi ben bunu biraz daha açayım isterseniz. Yani kişi buraya geldiği zaman birileri ceketin önüne ilikleyip de hoş geldiniz şeyhim vesaire dediği zaman o sanki böyle biraz daha yukarıya çıkmış oluyor. Bunu biz yapmayınca yapacak adamlar buldular. Bu tabii ilişkiler yaparken avukat hanım burada parasal ve kirli hadiseler gündeme gelmeye başladı. Bu da bu vakfa hizmet etmiş olan, yani yetmiş yıldan bu tarafa devam eden bu oluşuma hizmet eden bizler de fevkalade rahatsız etti ve netice itibariyle hadiselerin birçoğunu delillerle mahkemeye intikalini sağladı. Mahkemeye intikal ettirilen bu süreçlerde siyasi erk bir şekilde devreye sokuldu. Belki yanıltılara sokuldu, bilemiyorum ama öyle veya böyle mahkemelerde istediğimiz neticeleri alma imkanı olmadı. Belgeler sunulmasına rağmen belgeler incelemekten kaçınıldı vesaire. Şu ana kadar bu konuyla ilgili sizler senelerden bu işin içerisindesiniz. Hiçbir ifade bizden duymadığınız temel sebebi bunun İslam dinine, din görevlilerine, dini camiye zarar vermemek için bu ana kadar sustuk. Fakat iş artık iyice çirkinleşmeye başlayınca ister istemez bunu müdahale etmek durumunda kaldı. Dostlar şu anda Ankara'dan en üst düzey tahmin edemeyeceğiniz düzeylerden gelen baskılar oldu. Neydi? Gazetedeki hadiselerden bahsediyorum. İki temel hadise. Bir tanesi Ahmet Sünneti Efendi Hazretlerinin oraya asılan bir afiş, bir diğeri de bir sandık, yardım sandığı. Bu Ahmet Sünneti Hazretleri'nin oraya asılan afiş ilk kez asılmadı. Defalarca asılmıştı. Şimdiye kadar hiç problem olmayan hadise bu sefer problem oldu. Türbenin görüntüsü kesiliyor. Şimdi afişe dikkatli bakarsanız ne var orada? Kur'an gecesi diyor. Yani Ahmet Sünneti Hazretlerini ve bizleri doğru yola ileten kitabın gecesi yapılacak. Yani Kur'an okunacak. Başka ne var orada? Bir hattatın resmi var. Nereden olur? Ne şekilde olur? Hattat efendim ya genelde ayeti yazar ya da hadisi yazar. Yani efendim ayet ve hadis üzerinedir. Biz bunda bir sakınca görmedik. Ha bir de orada efendim bir şarkıcı, türkücü değil. Özellikle bütün çabasını gençliği İslam'a entegre etmeye çalışan Serdar Tuncer diye bir beyefendinin şeyi. Pekala. Netice itibariyle efendim tamam madem bu kadar da yukarıdaki büyüklerimiz, bizim şeylerimiz yanıltılmışlar. Bizden bu hadisi düzeltmemizi isteyince tuttuk afişi kısalttık ama netice itibariyle geçtiğimiz günlerde, yani ne zaman geçen haftayı tarihini vermeye çalıştım yirmi altısı bir grup geldi. İşte o bahsettiğim kendisini ileriye çıkartmaya çalışan bir grup bizden istediği şeyi göremeyince üç Mayıs Cumartesi günü Kendileriyle bağlantılı ve adı çirkin, pusu. Pusu ne demektir diye baktım. Bir internet sitesi. Pusu Türk Dil Kurumu'nda birine saldırmak için saklanarak beklenen yer manasına geliyor. Doğru internet sitesi diyebilirsin, güzellik internet sitesi diyebilirsin, hakikat diyebilirsin. Pusu demek ne demek? Ha demek ki zihniyet böyle bir şey. Netice itibariyle o zihniyet bir baktık sanki büyük bir iş yapıyormuş gibi afiş ve sandık. Afiş ve sandık hadisesinde bu bu kadar abartılacak bir hadise değil. Niye bir hadise değil? Çünkü biraz önce dedim ki Hazreti Pir Vakfı her şeyi vererek şey yapıyor. Yani vakfın üyeleri kendilerinden efendim mesai veriyorlar, düşüncelerini veriyorlar, sizler gibi zamanlarını veriyorlar, paralarını veriyorlar filan. Oradaki sandık bir şekilde yardım etmek isteyen insanlar için kurulmuş bir sandık ama çok orijinal bir hadise. Bakın burada göstereceğim. Şu anda İstanbul'da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri vardır. Anadolu tarafında giden herkesin ziyaret ettiği Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Şeyde de Avrupa tarafında da Eyüp Sultan'ı ziyaret ederler. Bakın şu gördüğünüz sandık da değil. Bu bir büfe. Bakın ne yazıyor burada? Şurada da yakın daha plandan göstereyim tabelasını. Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı Bağış, Bağış Kabul Sandığı. Yani şimdi şu anda o büyüklerimiz Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ndeki bu şeyleri görmüyorlar. Aynı hadise Eyüp Sultan'da, Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyaret ederken aynı uygulama var. Onu gören kimse yok. Hacı Bayram'ı gören kimse yok. Hazreti Mevlana'da yani o vakfın faaliyetlerini sürdürebilmesi için yapılan şey gören kimse yok. Şimdi buradaki gözüktü. Efendim o neymiş? Şu anda biz vakıflarla bağlantılı çalışıyoruz. Yani o sandık devlet görevlileri gelirler. Ayda bir veya işte diyelim ki yirmi günde bir onların denetiminde açılır, sayılır. Çıkan efendim şey tespit altına alınıp bankaya yatırılır. Yani şimdi burada bu caminin kısmi giderleri, tuvaletin giderleri. Yani şimdi kullandığımız bir tuvalet var. Bu tuvaletin elektriği nereden ödeniyor? Suyu nereden ödeniyor? Kağıdı nereden karşılanıyor? Caminin efendim şu anda kalorifer parası. Saygıdeğer dostlar. Yani bunların bir şekilde karşılanması gerekiyor. Yani bu tenkidi yapan arkadaşlarımız, ben merak ediyorum acaba yani şu ana kadar ne ne yardımı yapmışlar? Şimdi değerli dostlar bu açıklamayı yaptım. Bu Pusu dergisindeki adı gibi bir çirkin yaklaşım efendim bizi fevkalade efendim rahatsız etti. yirmi altı dört iki bin yirmi beş Cumartesi günü Hazreti Pir Külliyesi'ne gelen ve kendisinin halveti olduğunu iddia eden bir meczup ve onun ortaya koyduğu hezeyanlardan başka hiçbir şey değildir. Efendim birisi vasıtasıyla işte efendim internet sitesi atılmış e, ve oradan e, yayılmaya çalışmış. Netice itibariyle bu haberi yaparak halkın zihnini bulandırmaya çalışanları ve bu haberi yaptıranları yargıya götüreceğimiz gibi Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'nin kutsiyesini gerekçe tutarak yapılan tüm pis iş ve ilişkiler ulusal basın ve ulusal medya yolu ile Türkiye'nin gündemine taşıyacağımızın özellikle bilinmesini arzuluyorum.
Yani bu şu manaya geliyor. Bu Evliyalar Haftası kutlanmasından sonra herkes eteğindeki taşı ortaya döksün efendim ve bakalım ne olacak. Ha, biz vakıf olarak ne diyoruz? Biz vakıf olarak diyoruz ki efendim ben bunu bir mütevelli olarak söylüyorum. Vakfın kurucusu olarak bir babanın nasıl evladı için söylediği ifadeyi biz de aynı şekilde söylüyoruz. İt ürür, kervan gelir. Ha değerli dostlar, bu esnada şimdi gelelim Kastamonu hadisesine gelelim. Sizleri ben tenzih ediyorum. Sizlerin hepinize ben basın mensupları olarak saygı duyuyorum. Ama aması şu. Biz yıllardan bu tarafa ya bu Kastamonu'da bir sivil toplum örgütü yok mu? Bu insanlar yan yana niye gelmiyor efendim? Niye sivil toplum örgütünün sesi çıkmıyor? Hep bunları söyleriz efendim. Ve yani bir sivil toplum örgütü çıkmış. Bir çabalamanın içerisinde bulunuyor ve bu arada bir arkadaşımız, kendisinin gazeteci olduğunu iddia eden bir arkadaşımız alıyor o pis haberi. Buna bir kere bir sor. Yani bu doğru mu? Yanlış mı? Efendim ne olması gerekiyor? Efendim ben gazetecilik yapıyorum. Yok, böyle gazetecilik olmaz. Biz bunu gazeteci olarak da kabul etmiyoruz. Bir kere evvel emirde Kastamonu düşüncesine, Kastamonu sevgisine hakarettir. Kastamonuluğa hakarettir böyle bir hadise. Yani sen şimdi şu anda Hazreti Bir Şeyh Şaban'ı Kültür Vakfı'nı, Kültür Vakfı'nı efendim devre dışına çıkarttığın zaman. Dostlar ben yetmiş yaşındayım. Sayın Başkanım efendim seksen yaşında. Aynı şey eski başkanımız efendim aynı. Ya birisi gelse de yani bir gencimiz gelse başımız gözümüz üzerine efendim, yani şu anda bu yaşta koşturuyorsak teşekkür olmasa bile yani bir efendim Allah rızası için tenkitlerden muhafaza etmek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi netice itibariyle bitirecek olursam ben bizlere destek veren, güç veren tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Bütün bu konuşmalarımdan onları tenzih ederim. Bugün ücret, maaş olmazsa belki biraz ağır konuşacağım ama camilerimizde imam bile olmaz. Okullarımızda öğretmen olmaz ama şu anda bu vakıftaki yüzlerce kişi bila istisna efendim Allah rızası için bir çabalamanın içerisinde. Ha, şimdi bu halde bir kuruş maaş almadan üstelik hepimizin yakinen bildiği gibi efendim bu çabayı sürdüren arkadaşlarımıza destek veriyorum. Şimdi konuyla ilgili son sözle şöyle bağlamak gerekirse, rahmetli Nasrettin Hoca, çok affedersiniz, eşeğini kaybetmiş, arıyor böyle türkü çağıra çağıra arıyor. Birisi görüyor, diyor ki ya hocam hem eşeğin kaybetmişsin hem türkü çağırıyorsun, bu neyin nesi deyince son umudum şu dağın arkasında diyor. Orada da bulamazsam siz bendeki gürültüyü o zaman seyredin. Şimdi şu anda eğer bizim yaptığımız bu açıklamalardan sonra herkes ayağını denk alıp kendisine çeki düzen vermezse kutlamalardan sonra bütün basın mensupları, Türkiye çapındaki basın mensupları gerekirse İstanbul'da her şeyi açık etmekte efendim yarar görüyoruz diyorum. Saygılarımızı sunuyorum. Teşekkür ederim.